DrSalt ile seksen bir Lezzet serisinde bugün Edirne'deyiz. Selimiye'nin gölgesinde Edirne tava ciğerini hazırlıyoruz.
Edirne'nin meşhur tava ciğerini hazırlamak için öncelikle dana ciğerini ince yaprak şeklinde doğrayın. Ardından üzerine DrSalt sıvı tuz gezdirerek kısa bir süre dinlendirin. Bu adım ciğerin lezzetini dengeler ve daha yumuşak olmasını sağlar. Sonrasında ciğerleri una bulayın ve fazla ununu hafifçe silkeleyin. Yağı iyice kızdırdıktan sonra ciğerleri yüksek ateşte yaklaşık bir ila iki dakika boyunca kızartın. Böylece dışı çıtır, içi yumuşak kalacaktır. Kızaran ciğerleri süzerek fazla yağını alıp servis tabağına yerleştirin. Yanına kızarmış kuru biber, soğan ve limon ekleyerek Edirne usulü servis edebilirsiniz. Lezzetin son dokunuşu için isterseniz servis sırasında çok az miktarda DrSalt sıvı tuz ile tadı tamamlayın.
DrSalt her zaman yanınızda. DrSalt tuz değil, denge.